Şöyle buyur doktor bey. Nasıl?
Kendinde değil yavrucak.
Ateşi düşer birazdan. İğneci bulabilecek misin burada?
Ben yaparım.
İlaçları da bırakıyorum. Bir hafta çok dikkat edeceksiniz. Dışarı çıkarmayın sakın.
Burada kalamayız.
Hanım yakın akrabamız olur. Yarın köye dönecekti de.
Bebeğin hayatı söz konusu. Her an zatürreye çevirebilir.
Merak etmeyin.
Kalamayız. Nasıl kalırız?
Bir hafta daha sevebileceğim Samet'i. Nasıl da özlemişim çocuk sesini. Sonra gidecekler.
İyi adam. Ne yapardım el kadar çocukla bir başıma? İlyas deliye dönmüştür şimdi. Dilek Hanım. Ben kocamı hiç göğsünden öpmedim.
Hadi bakayım tosunum, aç ağzını. Aslanım al.
Anam benim.
<laughs> Canım.
Yapmasak olmaz mı?
Sıkı tut.
Ah, canım.
<laughs> Gülüyor. Gülüyor.
Anam. Nerede buldu bunları?
Bugün kasabadan aldım. Bu da senin.
Ah,
Kusura bakma olur mu? Samet'in sesini duydum dışarıdan.
birkaç gecedir uyuyamıyorum, dalmışım.
Baktım kapı açık, ağlamaya başlıyordu neredeyse. Hadi bakalım. Artık annenin kucağına. Ateşi düşmüş, yarına bir şeyi kalmaz. Çay demlendi. Ben işe çıkacağım biraz.
Biz artık gidelim.
Daha iyileşmedi Samet.
Gidelim. İşinden olma, yola çıkıp bekleriz biz.
Üşürsünüz, bir araba çeviririm size.
Durmadı işte, elinden ne gelir? Çok hızlı gidiyorlar. Şoförün birini gözüm tutmadı, birinin yan camı kırık. Samet üşür. Çoğu durmadı zaten. Hemen gitmenizi istemedim. Evine dönüyorsun değil mi? Kocanı seviyorsun değil mi? Yarın gitseniz olur mu?
Olur.
Bir daha hiçbir kadına bakamam sanırdım. Yarın sabah gidecek. Sevdiğine, kocasına gidecek.
Yemek yapmıştım, bizimle yer misin?
O ara büyük bir köprü inşa ediyorduk doğuda. Deprem haberini duyunca deli gibi memlekete koştum. Evimizin yerinde sadece bir moloz yığını vardı. İki yavrumu, karımı kaybetmiştim. Önce yaşayamam zannettim. İnsanı çalışmak kurtarıyor. Yollar, tüneller açtım. Yeni yeni köprüler yaptım. Gene de geçmiş bir türlü silinmiyordu zihnimden. Yaşam bir yerde kopmuştu benim için. Samet ve sen beni yeniden hayata bağladınız Asya.
Asya!
Döndün demek.
Cahillik ettim, bağışlar mı?
İlyas gitti Asya.
Kiminle gitti?
Aramadığı yer kalmadı seni.
Kiminle gitti?
Deliye döndü serseri.
Kiminle?
Haklısın, evlenilecek herif değil ama seni sevdi biliyor.
Kimle hoca abi?
Dilek Hanım'la gittiler. Döner 3-5 gün sonra. Anangillere mi? Bak, birkaç gün bizde kal.
Sağ ol hoca abi.
Avanak İstanbul.
Asya! Onu bulsaydın hiç görünmeden dönecektim. Nereye Asya?
Sana yük olmak istemem, şehre gidip çalışacağım.
Sana iş bulurum, çalışırsın, eğer istersen.